Kalem tamam. Kafan kalıyor.
Ne?
Al.
Kafanı Kafana sıçayım.
Ben de senin kafana. Allah'ım.
Tamam tamam özür dilerim. Barışalım. Acır mı kafan?
He acıdı Zehra abla ya.
Aa düştü, verir misin?
Kanka şimdi. Neler yaşadın? Alaka Allah Allah.
Ağzına. Ay.
Hayır düzelt.
Bak. Ama üstünlük taslıyor da ondan. Söylediklerimi hiç dikkate almadan beni herkes biliyor.
Düzelt.
Bu şarkıyı biliyor musun?
Anam.
Fırsatta. Neydi lan? <laughs>
Aa.
Düşüyor lan. Oha mor varmış orada, görmedim. Ana.
Daddy go. Paniko. Paniko. Ver orada benim eşyam var.
Ha bunu koy. My God.
Tarisigo.
Eşyana var ya. Çok büyük eşyamın çünkü.
Ederim ha. Ederim ha. Alayım şu benim, benim canımın içi kızımı. Alayım kendi kızımı.
Kuşlar bir susmadı ha.
Vurma.
Senin şeyin rengarenk şeyin nerede? Hadi ki yatacağız.
Alsana kızını buradan.
E, kızım yok ki orada.
Var ya burada.
O kızımı verir misin hele?
Cizgira görüşürüz.
Sensin cişkine. Aa telefon sımsıcak. Lan <laughs> hoparlör açıkmış açsana ya.
Özgür abla.
Aç.